Bir dönem Kanal D ekranlarında yayınlanan, Yaprak Dökümü isimli diziyle tanınan ve daha sonra hayatını A B D'de sürdüren Tolga Karal'den müjdeli haber geldi. Yaprak Dökümü dizisinde Oğuz karakterine hayat veren Tolga Karel, her şeyi ardında bırakarak Amerika'ya gitmişti. Kurduğu sağlık turizmi şirketi iflas edince eşinin ailesinin Illinois eyaletindeki evine taşınan Karel, iki bin on sekizde aylık sekiz bin dolara tır şoförlüğü yapmaya başlamıştı. Verdiği röportajlarda çok yakında şahane bir atılıma girmiş olacağım, seksen dolarla başladığım bu serüvenin iki yıl içinde hangi boyuta geldiğini açıklayacağım diyen ünlü oyuncu, önce evini aldı ardından da Amerika'da şirket kurmuştu. Ailesiyle birlikte Florida'ya yerleşen eski oyuncu, geçtiğimiz aylarda T V sekizde yayınlanan magazin programına telefonla bağlandı. Evliliğinin güzel devam ettiğini söyleyen oyuncu, dördüncü kez baba olacağını duyurmuş. Şimdi ise Tolga Karel'in eşi doğum yaptı ve çiftin bir oğulları oldu. Karel, mutlu haberi sosyal medya hesabından duyurdu. Karel şu ifadeleri kullandı: Rabbim benden babamın ruhunu ve bedenini aldı. Yerine melekleriyle onun kadar merhametli, ona tıpatıp benzeyen bir erkek evlat gönderdi. Rahat uyu aslan yürekli babam, biz ona baktıkça seni her an her yerde yaşatacağız. Adınla birlikte. Dualarını esirgemeyen tüm gönül dostlarımdan Allah razı olsun.